Katolik Kilisesi Din ve Ahlak İlkeleri diye bir kitap vardır meşhur. Bu 6 kişilik bir heyet tarafından yapılmış ve başkanlığında şu anki Papa var. Yani onun imzası, onun çalışma heyetiyle ortaya çıkmış bir çalışma. Orada diyor ki, tek Tanrı'ya inancın önemini anlatıyor. Tek Tanrı'ya inanmak diyor, onu tüm varlığıyla sevmek ve tüm yaşamımız için çok büyük sonuçlar getirir. Nedir bunlar? Bir tanesi şu. Bu Tanrı'nın büyüklüğünü ve yüceliğini tanımak demektir diyor. Yani bunda onların da herhangi bir şüpheleri yok. Allah büyük ve yüce. Bu nedenle ilk olarak Allah'a hizmet edilmek zorundadır diyor. Allah'a kul olmamız gerekir. Kim diyor bunu? Hristiyanlar diyor. Yani bizim müşrik gördüğümüz insanlar. Biraz önce Müslümanların söyledikleriyle karşılaştıralım diye okuyorum bunları. Yani farklı şeyler söylemiyoruz. Niye birine Müslüman diyeceğiz de birine Hristiyan diyeceğiz? Bu fark nereden kaynaklanıyor? Diyor ki, eğer Tanrı tekse, ki tektir, bizdeki her şey ve sahip olduğumuz her şey ondan gelmektedir. Ondan almadığımız hiçbir şey yoktur. Yani sahip olduğumuz her şeyi de bize Allah verdi. Bunu da söylüyorlar. Ve şöyle bir şiirleri var. Diyorlar ki, Tanrım ve Rabbim, seni benden uzaklaştıran her şeyi benden al. Tanrım, Rabbim, seni bana yaklaştıracak her şeyi de bana ver. Tanrım, beni benden kurtar ki kendimi sana verebileyim. Bunlar ne kadar güzel şeyler değil mi? Hani adını değiştireyim, bilmem ne hazretleri diyeyim, herkes yutar yani, hiçbir şey değil. Ama bunu söyleyenler Hristiyanlar. Din ve ahlak ilkeleri kitaplarına koymuşlar. Hani bütün Hristiyanlar buna inanmak zorunda. Katolikler ya en azından. Diyor ki, sabreden her şeyi elde eder. Tanrı'ya sahip olanın hiçbir eksiği yoktur. Çünkü Allah ona yeter. Hani bizde de ve kefa billahi vekila diyor ya, yani her şeye vekil olarak her şey Allah yeter. Hasbiyallah, bana Allah yeter. Ve ni'mel vekil, o ne kadar güzel vekil. Bakın aynısı. Dinle ey İsrail. Tanrımız olan Rab tek tek Rab'dir. Tekliğini kabul ediyorlar. Yüce varlığın doğal olarak tek olması, yani eşsiz olması gerekir. Tek ve eşsiz, yani ona benzer de hiçbir şey yok diyorlar. Uyuşuyor muyuz burada? Uyuşuyoruz değil mi? İslam'da da böyledir.
Tanrı tek değilse Tanrı değildir diyor. Tek ki Tanrı. Eğer iki olsaydı Tanrı olmazdı. Tanrı'ya olan inancımız bizlerin ilk başlangıcımız ve nihai akıbetimiz olan Tanrı'ya dönmemizi sağlar. Hiçbir şeyi onun yerine koymamayı ve hiçbir şeyi ona tercih etmemeyi gerektirir. Yani hiçbir şeyi biz Allah'a tercih etmeyiz. Her şey bir yana, Allah bir yana. Kim diyor bunu? Hristiyanlar diyor. Peki niye bu adamlar müşrik? Hatta biraz daha ben size bir şey okuyayım. Bakın sanki yani Müslüman amentüsü gibi. Allah birdir. Ondan başka Tanrı yoktur. O gerçeğin ta kendisidir. Yeri ve göğü tek başına yaratmıştır. Yaratılış düzenini ayarlayan ve dünyayı yöneten O'dur. O insanlara yakındır ve her şeyi bilir. O her zaman vardır. Varlığının başı ve sonu yoktur. Her şey varlığını ona borçludur. Sahip olduğumuz her şey ondan gelmektedir. O kendiliğinden var olandır. Baba diyoruz diyor. O baba dememiz de diyor aklınıza şey yapmasın, bozmasın. Ona baba dememiz de her şeyin başlangıcı ve aşkın otorite sahibi olmasından ve tüm çocuklarının üstüne titreyen sevgi dolu iyiliğinden dolayıdır. Yoksa Allah ne erkektir ne kadın. Allah Allah'tır. Erkek diye baba demiyoruz diyor. Var mı bir sakınca bunda şimdi? Peki başta okuduğumuz iman tarifini ben size bir daha okuyayım mı? Ne demişti bizim çok büyük ilmi halimizde? Türkiye'nin en güvenilir kurumu. Dedi ki Allah'a iman, Allah'ın var ve bir olduğuna, bütün üstünlük sıfatlarıyla nitelenmiş ve noksan sıfatlardan uzak ve yüce bulunduğuna inanmaktır. Hristiyanların dediği bunun aynı değil mi? Fakat biz ne demiştik? Bu tarif eksik olduğu için yanlış demiştik. Eğer bu tarif doğru olsaydı en başta şeytan Müslüman olurdu. Müşrikler Müslüman kabul edilirdi. Yahudiler ve Hristiyanlar Müslüman kabul edilirdi. Allah'la ilgili hiçbir problemleri yok. Ama onlar İsa için öyle şeyler söylüyorlar ki onlar ancak Allah için söylenebilir şeyler. İşte o yüzden bunlar müşrik oluyorlar. Ne diyorlar? Diyorlar ki bakın ilk başta güzel şeylerle başlıyorlar. İsa babanın elçisidir. Yani peygamberdir.
Allah onu kutsal ruhla meshetmiş, rahip, peygamber ve kral yapmıştır. Herhangi bir problem yok. O kendiliğinden hiçbir şey yapamaz. Her şeyi kendisini gönderen babadan alır. Hani Allah'ın izniyle yapar. Allah'ın izniyle konuşur her şeyi. Tamam. Bakın şimdi dananın kuyruğunun ne olduğu yer? Koptuğu yer. Şimdi o babanın yanında Hristiyanların avukatlarını yapıyor. Onların lehine aracılık etmek için hep canlıdır. Allah'ın huzurunda daima hazır bulunmaktadır. Kendisi aracılığıyla Allah'a yaklaşanları tamamen kurtarmaya gücü yeter. Hristiyanı müşrik yapan bu söz. Yoksa Allah'la ilgili olan şey değil. İşte yani sürekli canlı olmak Allah'a mahsus bir özellik olduğu için müşrik oluyorlar. Allah'tır yani huvel hayy. Sadece her zaman diri olan Allah'tır. Allah'tan başka herkes, her şey fanidir. Bizim peygamberimiz de vefat etmiştir. İsa aleyhisselam da vefat etmiştir. Buna o diriliği verip bizim yanımızda bizim için avukatlık yapmak için Allah'ın yanında sürekli canlı diye dedikleri için bu adamlar müşrik oluyorlar. Yani işte sadece Allah'a inanıyorum, benim Allah'a inancım sonsuz bilmem ne falan demek kişiyi kurtarmaya yetmiyor maalesef. Bu yanlış bir Allah inancıdır.